Ankara Gücü geliyor ama tekrar geliyor.
Ankara Gücü gelsin ya. Bir tane lig takımı olsun.
Geliyor geliyor. Geliyor çıkıyor. Seneye birinci Süper Lig'de.
Hı hı.
Hı hı. Kenan Evren torpil yapmıştı Ankara Gücü'ne.
Ama şimdi bileğinin hakkıyla geliyor bu sefer.
Evet, bir fazlalaştırmıştı ama çok tuhaf olmuştu. Lig on altı kişi de on yedi oldu. Bu sefer bir hafta bekleme olayı çıktı takımlarda.
Sırayla.
Biri oynuyor, biri oynamıyor.
Ne?
Bir hafta bekliyor falan. Çok karma karışık olduydu o günlerde kafamız. Şey, Beşiktaş iflasta.
Hmm.
Beşiktaş'ın bir adı kalacak gibi gözüküyor. O çok kötü durumda Beşiktaş.
Hmm.
Yani kan ağlıyor takımlar. Şey, galibiyete muhtaçlar yani.
Evet.
Galibiyet almaları lazım.
Fener çok kötü durumda. Küme düşüyor şu anda.
Tabii, tabii. Neredeyse.
Yani çarşı
Beşiktaş para olarak çok kötü durumda.
Evet çok berbatlar. Peki.
Seneye çıkmaz yani, o para yok onda. İnsanları tutacak.
Of.
çarşıdan dolayı cezalandırılıyor.
Çarşıdan dolayı, evet.
Üzülürüm Şenol Güneş'e falan.
Peki Fener niye Ali Koç'tan dolayı mı cezalandırılıyor?
Yok Ali yok Ali Koç iyi adamdır, bakma sen. Yani herkes istiyor Ali Koç'un. Düşmanları da istiyor.
Atatürkçü bir adam ya. Atatürkçü bir adam.
Hı, düşmanları da istiyor.
Öyle.
Hı.
E onu istemeyebilir.
Ali Koç olmasa şey getirmezler de Ersun Yanal'ı getir.
Bak bu sefer Fener yapamıyor, Fener. Fener beceriksiz. Şimdi sağ olasın, ben almayacağım.
Peki kaptan.
Teşekkür. O taşları ya abi, bayılıyorum ben bu taşlara.
<laughs> Çakıl taşlarını ben Ergenekon için aldım.
Vallahi. Ha,
Seviyor ya.
Bunlar Ergenekon almıştık ya.
ha, sağ ol. Çakıl taşlarına bayılıyorum.
Alın bunu arkadaşlar.
Al, çakıl taşları alın oradan.
Şunlar mı?
Ha.
İyi icat.
Bizim şeyin önüne bir ton döktüreceğim.
<laughs> Artem'in.
Çadırın önüne.
Evet.
Çadırın önüne bir ton döktüreceğim bundan.
Sert gibi duruyor ama lokum
Hı.
Dalar içiyor.
gibi.
Versene.
Evet.
Şundan bir tane alayım ben.
Yani lokum değil mi?
Kullanabiliyorsun.
Lokum gibi el duruyor.
Bir tane yağlı ver ya.
Sert gibi duruyor.
Tamam. Kapaymış.
Bu Belçika mı? Yerli mi bu?
Bursa.
He?
Bursa.
Yer mi yer?
Bursa şey,
Ha
Bu Bursa.
kestane.
Bursa kestane mi bu?
Hmm.
Ha.
Bursa'dan kim geldi bize ya?
Vereyim bir tane.
Ben
Ben de şeker zannettim.
He?
ben bir e, iş için gitmiştim de.
Ha sen
Yanınıza geldim.
Hı hı.
gitmiştin, sen getirdin.
Hı, ben getiririm.
Eline sağlık, çok güzel yapmışsın.
Ee, yiyelim bakalım Bursa'yı.
<laughs>
Ya.
Hmm. Tadını vereyim mi bir tane bundan?
Bursa kestane şekeri ha?
Yok.
Bayatlamamış değil mi?
Bir bakayım tadına.
Hmm.
Hı?
Öldürmez.
Alüminyum folyoda ya bayatlamaz bu.
Öldürmüş.
Öldürmez de.
Çok uzak değil mi siz öyle? Gelin şurada rahat rahat yiyin ya oturup.
İyi böyle, iyi. İyi.
Bu ilaçların tamamı benim. Biliyor muydunuz?
Hepsini kullanıyor musun?
Orada da hepsi kullan.
Ekorpin bunu ben de kullanıyorum.
Hı.
Kan sulandırıcı.
Daha orada var. Asıl ilaçlar orada bak. Şu şeyin e, masanın üstünde.
Kısmı tükendi mi?
Şu masanın üstünde.
Kaptanım kolonla ilgili ilaçlar bulunmuyor.
Bulunmuyor. İşte bulamazsın.
Ben alamadım, bulamadık. Kaldı tedavi yarım.
Biliyorum işkence ediyorlar insanlara ya. Şimdi dolarla alınıyor onlar. Çok hassas ilaçlar.
Türkiye
Kolonoskopi sağlam çıktıysa o ihtiyaç, ihtiyacın yok onlara.
Kanser değil.
Tamam.
Kronik kolit.
Kolit. Ha. Bilmez miyim? Bende de var ama.
Polipler falan böyle gösteriyor.
Hı.
Canlı bayıltmadılar beni.
Hı.
Isırıyor, koparıyor polipleri.
Hı hı. Ama neyse atlattın şimdi. Kanar çünkü onlar.
E, kanıyor ama ilaç yok ki, tedavisini yapamadım.
Hı.
Tamamlayamadım da.
Getirtelim ilacı sana. Dert değil. Yası, yası da ilacı getirtelim. Dışarıdan getirtelim. O Türkiye'deki dolar yüzünden oluyor bu olay.
Hmm.
Dolara endeksli ilaçları kaldırdılar.
Hmm.
Yani şöyle kaldırdılar. Git sen bul dediler. Mesela benim iki tane ameliyat olmam lazım. İkisi de bıçak parası istiyorlar.
Hmm.
İyi de nasıl oluyor? Ben şeyi veriyorum bir kere.
Sigortalı.
Sigortalı veya işte neyse öbürünün adı neydi?
Oo, bıçak parasını vereceksin kaptanım.
Ya ne ne şimdi o?
Bak Ozan da verdi, ben de verdim.
Bu Fransa'da öyle bir şey var mı? Yok değil mi?
Ha?
Ama doğru değil yani.
Yok yok.
on bin verdim ben.
Yakarlar o adamı yani.
Bu
Ozan da on verdi galiba.
O doktoru yakarlar ya.
Hı?
E bu nasıl sigorta o zaman?
yok, mümkün değil ya. Tek kuruş isteyemezsin sana.
Döner sermayeye gidiyor.
Türkiye Venezuela olur mu
Bıçak parası alıyorlar.
Türkiye'de istiyorlar.
kaptanım?
Türkiye'de istiyorlar.
Oraya mı gidiyoruz kaptan?
Hayır, açıktan alıyorlar. Nakit, cash. Kredi kartı falan kabul etmiyorlar. Açıktan nakit vereceksin.
Evet, çekmek kabul etmiyorlar.
Ben açıktan. Yok, çek yok.
Benim gözüm e, iptal oldu bir tanesi. Şu anda yok yani. Oraya şey mercek sokacağım. İşte astigmatlı mercek var, bilmem nere var, mercek var, Avrupa var, bir de yerli var. Yarın bir sene sonra ne olacağı belli değil.
Hmm.
Öyle. Ne, dedim, sonuç ne dedim bu? on sekiz lira falan dediler. Kalsın dedim. Şimdi öyle yaşıyorum şu anda. on sekiz oraya vereceğime maaş ödeyeceğim ay başında. Onu vereceğim yani. Var mı çare?
Ama göz de önemli kaptan.
Hı?
Göz önemli.
Önemli de artık bizim önemimiz kalmıyor. Biz Eyüp Aleyhisselam olduk ya.
Olur mu öyle?
<laughs> Yani kalmıyor önemimiz.
İyi de ka- ka- kaç tane Eyüp oldu? Bir tane değil ki.
Hı?
Ha biz olsak yaygarayı kurtarırız. Aman gitti gözüm.
Oo, ne diyorsun sen ya? Ne diyorsun?
Bizim bir arkadaşın babası kalp rahatsızlığı geçiriyor. Anjiyo olacak diyorlar.
Hı?
Bir hafta geçiyor yok. Adam orada serumlarını bağlıyorlar. Yaşatıyorlar.
Hı?
İki hafta yok. Üç hafta bu gurbetçi benim gibi Avrupa'da çalışmışlar.
Hı?
Bir tane vatandaş sen demiş, ya anlatmış böyle e, sohbette demiş babam üç haftadır yapıyor, ameliyat edecekler yok. Demiş makas parası verdin mi? Adam da hiç duymadı ya, gurbette yaşamış.
Ha, bıçak parası. Ha, ha.
Ya ya sen bıçak parası verdin. Bu nasıl oluyor? Sen git doktora bir şey ya bir şey sıkıştır kaç para de onu gidiyor parayı yatırıyor hemen anında babasını ameliyat alıyor.
Kaç para de? Ha, evet.
Hı hı.
Şimdi onlar da bir fiyat koymuşlar. üç bin dolar falan diye. Böyle bir fiyat çıkıyor ortaya yani.
Evet, evet. Miktarı da söyledi aklımda kalmadı. iki üç bin dolar vardı.
Hı. Pazarlık ediyorsun iki bin beş yüz dolar oluyor. Böyle bir şey. Bıçak parası.
Gayri, gayri resmi bir para yani bu.
Ha.
Ama onu alan profesörler alıyor.
O ameliyat edenler haklılar.
Uluslararası.
Ama on, evet.
Uluslararası adam.
Evet adam şey mesleğini icra ediyor. Ama e, yani ben burada derdim şeyin cinsi kalitesinden bahsediyorum.
Hmm.
Göz merceğinin. Bu çıkacak, atılacak mı? Bunun işi kalmıyor. Onun yerine şey konacak. Astigmatı düzeltilmiş mercek konacak. O zaman ne yapacak? Bu şimdi sıfır görüyor, yüzde sıfır. Kör değil ama yüzde sıfır. Yani bulanıksınız şu anda.
Sağ göz değil mi?
Sa- evet sol tamamen iyi. İyi derken o da katarak var ama iyi buna göre. <clears throat> Neyse bunları atlatmam lazım. Ama şey lazım, para lazım. Parayı ben mecburen yatırımlara yöneltiyorum. Kendime veremem o parayı. Yani iki tane firmamız var kurulmuş. Onlara gidiyor.
Önce alalım şunları bırakayım.
O senin bir tane var biliyorsun.
Sağ ol, teşekkür ederim.
İlk girenlerdensin sen.
Benim diye şireden biraz gıcık oluyorum biliyor musun?
Ş- Uzay Ajansı.
Ha, güzel.
Türk Uzay Ajansı. İlk girenlerden o.
Konya'daki.
Hı hı. Yok Konya'da değil. Merkezi İstanbul, şey Ankara. Merkezi Ankara Türk Uzay Ajansı'nın.
Hmm.
Yedi kişi öyle için.
Fabrikaları var çeşitli yerlerde.
Ha kaptanım şey satılıyormuş palet fabrikası. Bu bizim Elon'a satılmasın.
Dün konuşuldu.
Elon Musk aldı onu.
Ta kendisiymiş.
Elon,
He.
Ses kaydında var. Onu niye
hı?
Helal olsun.
gönderdim?
Elon Musk aldı.
Dün kaptan anlattı onu.
Haberi okuyan olayı görüyor
O değil mi Elon Musk?
Hı
yani.
Ben onun için e, sosyal medyada hiç dokunmuyorum.
He.
<laughs> Karışmıyorum.
hı. Hı.
<laughs> Akıl da vermiyorum.
Değil mi? Çünkü bir iş var diyorsun arkasında illaki.
Ağır arkasına. Yoksa o satılmaz. Niye satsın?
Dün konuştuk. Bunu ses kaydına girdi.
Evet.
Dün konuştuk onu.
Cuma, cumartesiye bağlı.
Ha.
Sabah beşte
Nasıl
Doğru düşünmüş.
emniyet çağırıyor.
anlatacağız bilmiyorum vatandaşa.
Doğru düşünmüş.
Ben
Ya anlatmayalım ya.
Anlatamaz.
anlat.
Vatandaşa anlatmayalım.
Heh, anlat.
Anlatmayalım.
Ya Elon lafı edilmez ki zaten.
İnşallah. İki saat önce orada olmalıyız ya. yedide uçak dörtte oradan
Ya devlet sırrı gibi Elon Musk burada.
Evet. Ya.
Yani adam resmen devlet sırrı gibi.
dörtte çıkarız. Beşte orada. İki saat önce diyor, yazıyor ya biraz.
Hem Türkiye Cumhuriyeti'nin hem benim devlet sırrım.
Evet.
İnşallah.
Yarın elinde. Ben hemen zaten sizi ararım.
Teşekkür.
Bilişim bütün şey ona emanet.
Teknolojik gelişmesi.
S dört yüzler hepsini o yapıyor, dört yüz elliler falan.
Evet. Bütün hepsi ona emanet. Hepsi.
Ne oldu bir anda? Biz tanklarımızı çalıştıramıyorduk Elbap kapılarında.
Ya. Evet.
iki üç yılda bir anda tank yapıyoruz, silah yapıyoruz.
Kaldı. Afrin'de tanklarımız kaldı hurdada.
Yani evet.
Vermedi Almanya yedek parçalarını.
Ya kamalarını vermiyordu bize, paletlerini.
Adam geldi bir dakikada pat çat çat paletlerini kurdu fabrikaya gitti. Beş dakikada.
iki üç yılda bir anda teknoloji üretir hale geldik yani.
Ha.
E ama kaptanım bunu nasıl anlaşılmıyor bu?
Hı.
Bu nasıl bir şey? Nasıl gizlenebiliyor devasa şeyler?
Herkesin gözünün önünde oysa.
Ve püf noktası orada.
İşte ama gizleniyor işte. Gizleniyor işte. Yani diyor ya adam bazı şeyde Belçika'da benim ne işim var burada kadın? Ben niye geldim burada? Ne, ne arıyorum burada diyor ya.
Hollanda'daki değil mi?
Falan, evet. Yani Hollanda'daki.
Le, Le, Leyla.
Evet. Yani bu böyle bir şey. Ben burada ne arıyorum dedi değil mi size?
Evet.
Aynen. İşte bu ben ne arıyorum burada hesabı bu dediğin şeyler senin.
Yani ben e, yani o eczanenin açılması bizim imanımızı şöyle güçlendirdi.
Siz benim nereden biliyorsunuz?
Bizzat yaşadığımız için.
Evet, evet, evet.
Yani bizzat yaşadık. Yani bir başkasından duysak hani nasıl oluyor falan ama bizzat yaşayınca e, şeyi e,
Evet. Evet, evet. Yani siz gelemediğiniz için biz size bir kurye icat ettik.
evet, evet,
Kuryeyi Yahya, Yahya diyorum. Ee, Harun Aleyhisselam'dan aldık.
yerim.
Kuryeyi size verdik. Kurye de şaşkındır. Ben burada ne arıyorum bir? İkincisi siz beni nereden tanıyorsunuz?
Evet.
Falan gibi sorgular.
Soru var.
Onun susması gerekiyor.
Evet.
Mesela e, Mesut'te de böyle şeyde şokta oluyor bazen. Geliyorlar ben yokken daha Mesut Hanım'a diyorlar Mesut Hanım sizin Çankaya'daki arsanızı alacağız. Benim Çankaya neresi arsam yok gidiyor falan. Var var diyorlar. Falan. <laughs> Böyle bir şey yani bu. Ve o arsanın bedeli gönderiliyor bize. Para gelmiyor öbür yan taraftan. Yan bahçeden para gelmiyor. Paralel evrenden veya işte bükünden gelmiyor.
Arsa düşüyor.
Evet, o arsa hem orada var hem burada var. Orayla bura yer değiştiriyor.
Hmm.
Burada da aynı para etmiyor mu bu arsa? He?
Ya, ediyor.
Aynı para, aynı arsa, aynı para.
Aynen. Evet.
Şimdi geliyorlar diyorlar Mesut Hanım sizin arsanızı alalım. Alın, al diyor kadın da.
Hangi arsa? <laughs>
<laughs> Önemli değil artık hangi arsa da önemli değil.
<laughs> Nerede falan?
Hani öyle arsa?
Ağız yoklaması yapar herhalde.
Yok.
Önemli olan sonuç, para.
Sonuçta para geliyor oradan. Bu da böyle bir şey. Hani kadını arsa satıcısı gibi getirdik. Düşen arsa gibi oradan.
Allah razı olsun.
Evet, sağ olasın.
Ya Rusya'yı düşünsene hocam, bir anda son üç dört yılda öyle bir silah, silah geliştirdi ki bir sürü silahlar denizaltısından tut da füzelerine kadar İsrail gıkını çıkartamıyor.
Tabii tabii. Tabii. Ya İsrail avucumuzda şu anda ya.
Avucumuzda.
Yani ağızlarını açamıyorlar ya.
Rusya, evet,
Şaka gibi yani bir anda
evet,
üç dört füze de düştü oraya. Nereden geldiğini bilmiyor değil mi İsrail?
evet, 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 bilmiyor.
Bilmiyor. Patladı gitti.
Evet, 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 evet.
Suriye attı falan zannediyor. Nereden geldi tespit edemiyorlar. Öyle bir teknoloji.
Yani Zigzaga bir dönemde şey Putin'e çalıştı. Putin'in bütün donatımı yapıldı, donanımı. Yani dışarıya karşı Amerika'ya cevap verecek halde şu anda.
aşıyor bile hatta.
Açtı. Putin açtı.
Bu görünmeyen füze ne demek ya?
Ya evet.
Yani gördüğün zaman patlamış oluyor zaten.
Hı hı. Yani Zigzaga bir oraya bir oraya bir oraya çalışıyor. Böylece e, Türkiye'de de ramene çalışıyoruz. Monsieur Ramen var ya bir tane.
<laughs> Erdoğan'ı.
Rağmen çok güzel deyim yani.
Evet.
Rağmen
Öbürü de nitekim.
Evet. Evet, evet.
<laughs> Bir de nitekim var.
Ya ne yapalım? Elde bu var. Millet de bunu seçiyor. Elde bu var yani.
Hı hı.
E, yok işte maalesef.
Alternatif yok. Al Kılıçdaroğlu, Akşener, Bahçeli buyur. Geldikleri anda BRICS bitti.
Daha rezil onlar.
Bitti.
Bitti evet. Evet.
Şimdi günah çıkartmaya başladı. Dün, dün mü evvelsi gün konuşmasında sanki on altı yıldır Türkiye'de o yapılanları hiç kendisi yapmamış gibi eleştiriyor.
Evet.
O hep eski uyuyor. En sonunda diyor ki şey diyor, biz diyor İstanbul'u mahvetmişiz.
Ha?
İhanet etmişiz
Evet.
Evet, aynı onun gibi.
falan.
İhanet ettik dedi. Onu bile söyledi.
Bu bile suç ha.
Ha?
Evet.
Onu bile söyledi, evet.
Evet.
Dün de işte inşaatçılara, müteahhitlere çattı.
Bu sizin buyurduğunuz tank paletlerinin falan yapılmasını biz yaptık dedi.
Bu kadar açgözlük olmaz
Evet. O öyle.
Niye?
dedi ya, uzun ince yere yok dedi.
Niye açıklamıyor? Hepsini
Bundan sonra
Biz, biz
kendine mal ediyor yani.
fazla yüksek olmayacak dedi.
ona dedik ki
On bilmem elli yıldır yapılmayanları yaptık.
Sanki. <laughs>
Bir yapınları açıkla şöyle.
hı,
Nasıl yaptın diye bir anlat bakayım Tayyip.
Kahramanları.
Nasıl yaptın?
Kahramanları bir anlat bakayım, değil mi?
Nasıl yaptın bir anlat.
Görünmeyen kahramanlar.
Anlatamıyor ki o.
Maalesef.
Ama uzaktan bak.
anlatamıyor.
Saraya şey koymuş, ekran konmuş, oradan ateş. Hadi geri ateşleyin diyor, ateşleniyor füzeler falan.
Hı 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 hı.
Denemeleri yapılıyor. Fakat yani kendisine mal etmiyor orada.
Evet.
Edemiyor daha doğrusu.
Edemiyor. Yani şeyin Elon Musk'ın yanında esas duruşa
Kendisi.
Ha, geçti işte.
geçti. Geçti. Yani bu önemli bir şey. O adamın borçlu olduğunu biliyor.
Evet.
Elon Musk buna biliyor musun? Şey işte Almancası Hau auf Mensch denir. Almanca bilenler var mı? Sen biliyorsun.
Ya şimdi biraz.
Bir tane
Hani Hau auf Mensch, Arschloch, Halte Gummi falan var ya kelimeler onlardan.
Ne haber?
Ondan sonra çok e, kötü bir kelime söyledi.
Özledim seni ya.
buralarda işte
Ben, ben yalanı yutulur bir kelime değil o kelime.
Onu yutar o.
oyun oynuyorum.
Mecburen yuttu, yuttu kelimeyi.
Özledim seni.
Şimdi ona neredeyse Kur'an'a bastırılmış gibi bir söz alındı ondan.
Ya, yaz gelsin bir an önce de bahçelere çıkıp oynayalım değil mi?
Bizim yaptığımız uzaktan kumandalı ve nükleer füze konmuş denizaltılara
Ağaç şeker.
Kestane şekeri.
Ve tankları söylemeyeceksin.
Aşağı
Bunlar uzaktan kumandalıdır diye.
Ben kaç tane şey mi?
Dakika bir, gol bir.
Tayyip ne?
Hemen televizyon karşısında mikrofonu.
Geçti.
<laughs>
Haber verdi. Biz bunlara uğraştık, yaptık, ettik. Ne? Ulan ben bile uğraşamadım.
Ama kaptanım
O kadar kısa bir zamanda oldu o.
Allah Allah.
<clears throat>
seçimler var ya, seçimler yaklaştı ya tabii
Allah'tan çok fazla
Bu,
oy toplayacak.
güvenilirliği yok.
o önceki seçimlerde oldu bu.
Evet.
Evet.
Ha önceden oldu doğru da yani şimdi hep ona çalışıyor.
Önceden oldu.
Yani maksat hep o.
Meğer adam yapmış etmiş de biz de seyrediyoruz orada.
Aynen. <laughs>
Vazgeçti biliyor musunuz? Hava mensch dedi ona. Ee, yani mensch maymun çocuğu demek. Maymun. Pici demek yani.
Piç dedi yani.
Almanca. Ha. <coughs> Onu dedi. Menschenskinder Almanca e, maymun çocuğu, maymun cinsi, mankind gibi. İngilizcesi man.
Monkey'den geliyor. Man- Manchester.
Hı, benziyor.
Ha, öyle. Yok man'den, erkekten geliyor da ya insandan geliyor ama anlamı çok kötü. Yani.
Tayyip de anlamamış herhalde.
O şey demiş yani açık açık.
He?
O şey demiş yani.
Evet.
Tayyip'e direkt.
<clears throat> O adamın kökeni şey olduğu için, Flaman olduğu için Güney Afrika Birliği'nde
Hı hı.
şey Elon Musk Güney Afrikalı.
Anne tarafından.
Hı. <clears throat> O dilde küfretti. O dil Almanca'ya çok benziyor biliyorsun. Flamanca Almanca'ya çok benzer. Ondan sonra öyle yani. O anlamda bir kelime, o yutulmayan bir kelime. Orada bir erkek bu kelime yutmaz yani.
Tayyip yutar.
Tayyip yuttu. Tercüme ettirmiştir mutlaka.
İlla ki etmiştir.
Aklında kalmaz kaptanım.
Ama ettirmiştir, tercüme ettirmiştir.
Neydi o kelime, bir şey söyledi ama der hat, hatırlayın.
O yok, kayda geçiyor ya, ne dedi?
Ha.
Onu yedi o.
O, o anda belki söyledi, sonradan tercüme ettirmiştir.
E, tabii ki o anda ediliyor zaten. Yani aratılıyor, ediliyor.
Yani o anda çeviren belki direkt söyleyememiştir.
Ha? Hı.
Başka bir kelimeyle oynamıştır ama sonradan onu mutlaka
Hı. Bunlar Almanca'nın pis incelikleri. Yani daha neler var da öyle. Bunlar kötü incelikler.
Hakaret içeren sözler.
Evet. Şimdi Almanca ile Flamanca bir zamanlar bir dildi, tek dildi. Tek bir dildi yani. Sonradan ayrıldılar işte. Ve halen çok benziyor. Halen çok benziyor. İngilizce de çok benziyor.
İngilizce'de, Almanca'da çok benziyor.
Evet. Evet. Çok benziyor. Ama Almanca daha çok benziyor. O dil.
Onlar zamanda ayrıldılar. Ana dil şeydi. E, Flander dili ne, ne deniyor onların ötekilerine? Adalarda yaşayanlara ne deniyor Hollanda'da?
Ee,
Antiller falan mı?
Yok, Frizon, Frizon.
Ha,
Friz, Frizce'den geliyor bu dil.
Friş diyorlar.
Frizce dili ana dildi. Ondan ayrıldı.
Doğru.
Almanca ve şey Flamanca.
Onlar, onların şu, mesela şu an e, Hollandaca e, konuşulan yani genel e, İstanbul dili gibi olan ama Frizce'yi pek herkes anlamıyor.
Evet. Oradan ayrıldı. Hı hı. Tabii ki. Tabii. Çünkü eski bir dil.
Evet.
Hani Gingin gibi bir şey yani.
Evet, aynen.
Gingugap gibi bir şey.
Evet.
<laughs> Tamam mı? Öyle bir şey.
Gökmen şey diyor zaten. Diyor, çok rahat anlıyorum Flamancayı diyor.
Evet.
Almancası var ya
Evet.
Hı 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 hı.
Gökmen. Almanca bildiği için e, Flamancayı kolay anlıyorum diyor. Çok ortak kelimeler var diyor. Yani.
Doğru.
Evet. Mesela İngilizce forbidden.
Ama şimdi denizler müsaade istese kaptanımı yarın da yoracağız.
Yasak demek. Almanca verboten yasak demek.
Verboten.
Flamanca da verboten yasak demek.
Evet. Verboten.
Değil mi? Nasıl söyleniyor?
Evet.
Telaf ya verboten.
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 Bak dikkat et. Çok benziyor. İngilizce Almanca'nın ortasında bir yerde duruyor kelime.
Hı hı. Evet.